Elisleri nokta net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar, kolay örgü modellerimize bir yenisini daha ilave ediyorum. Güzel bir örgü modeli, çıtı pıtı, böyle pirinç örgü modelini andırıyor. Modelim dediğim gibi son derece kolay. Bütün örgülerinizi kullanabileceğiniz bir örgü modeli, bebek ve yetişkin örgülerinde kullanabileceğiniz gösterişli kolay bir model. Şişe tek sayıda ilmek atarak yapılmakta. Modelim örgün ön yüzünde bir düz bir ters örülerek oluşturulmakta. Arka yüzde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimin arka yüzü, arka yüzde bütün örgü boyunca arka yüzde düz örüyorum. Ön yüzü ise hep aynı şekilde bir düz bir ters örerek oluşturmaktayım bu modelimi. Küçük bir bölümünü göstermek istiyorum sizlere. Şişime on beş ilmek attım. Modelimin küçük bir bölümünü göstereceğim dediğim gibi. Ee, ön yüzde şişimdeki bütün ilmeklerimi bir düz bir ters örerek oluşturuyorum. Kenar ilmeğimi örmeden sağ şişime aktarıyorum. Bir sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Bir düz ve bir ters örüyorum. Bir düz. İpliğimi arkadan öne aldım. Ters. Tekrar düz ve de ters. Düz ve son kenar ilmeğimi de düz örüp ön yüzümü tamamladım. Dediğim gibi örgüm arka yüzde şişimdeki bütün ilmeklerim, örgümün arka yüzünde şişimdeki bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi aldım. İpliğimi arkaya çevirdim ve ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp arka yüzümü tamamladım. Ön yüze çevirdim. Şimdi tekrar aynı işlemi, ön yüzde de yaptığım işlemlerim aynı, arka yüzde de yapmış olduğum işlemlerimi tekrar ediyorum. Ön yüzde kenar ilmeğimi almıştım. Bir sonraki ilmeğim neydi? Düzdü. Yani bu düz ve ters ilmeklerimin yerlerini değiştirmiyorum. Düz ile başladıysam gene düzden başlıyorum. Bir düz, bir ters örüyorum.
Bir düz bir ters olarak sıramı tamamlıyorum. Kenar ilmeğim. Bir iki sıra sonra modelim ortaya çıkacak. Arka yüzde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelim bakın ortaya çıktı, kendisini göstermeye başladı. Dediğim gibi bu şekilde örgüme devam ederek modelimizi oluşturuyoruz. Çok kolay bir örgü modeli. Bakın güzel de duruyor. Bugün sizlere arkadaşlar bu örgü modelimizin yapımını gösterip paylaşmak istedim. Kolay örgü modellerimize bir yenisini daha ilave ettim dediğim gibi. Videolarıma göstermiş olduğunuz katkılarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek bana katkıda bulunuyorsunuz. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.